TEGEP'in ilham verici röportaj serisi başlıyor. Öğrenme ve gelişimi teşvik eden, ilham veren, gelişimin paydaşı olan kadın liderler bu röportaj serimizin konukları oldu. Kariyer yolculuklarında gelişimi odağına alan, ekiplerinin gelişimlerine de ışık tutan kadın liderleri sizlerle buluşturuyor. Bu deneyimlerin sizlerin kariyer yolculuğunuza ışık tutmasını ve ilham olmasını diliyoruz.
Üniversiteden ilk mezun olduğumdan beri aslında ben insan kaynakları alanında çalışacağımı biliyordum. Buna gerçekten çok istekliydim ve yıllar içinde ki neredeyse otuz yıldır bu alanda çalışıyorum. Yıllar içinde bu işin önemini, bu işin bana yarattığı anlamı, bu işin yarattığı etkiyi çok daha iyi anlamam ve bu konuda kendimi geliştirme isteğim aslında yaptığım yatırımın da temelini oluşturdu. O yüzden de yıllar boyunca sadece üniversite eğitimim ve daha sonraki yüksek lisans eğitimimle değil, kendi almış olduğum bireysel koçluk eğitimleri, takım koçluğu eğitimleri, sistem koçluğu eğitimleri gibi farklı farklı alanlarda beni destekleyecek, liderlik stillerimi destekleyecek, yaptığım işi daha da iyi yapmamı sağlayacak pek çok eğitim alma fırsatım oldu. Şimdi bir tabii kendime yapmış olduğum yatırım var ama bu yatırımı biraz önce de söylediğim gibi temelinde İşinizin anlamı gerçekten çok büyük bir etken. Yani sizin yaptığınız işin sizin için değeri nedir? Sizin yaptığınız işin başkalarına yarattığı alan nedir? Anlam nedir? Etki nedir? İşte bunu anlamak belki de kişinin kendisine yapabileceği en büyük yatırım aslında. Ben bu işi yaparken hangi değerlerle yapıyorum? Benim değerlerim neler? Kendimi tanımak, kendi isteklerimi bilmek, kendi yapmak istediğim işle ilgili aslında güçlü alanlarımı, daha iyi geliştirebileceğim alanları fark etmek belki de kendime yaptığım en büyük yatırımdı. Tabii ki bunun üzerine hem çalıştığım kurumların beni göndermiş olduğu eğitim programları, hem bir takım liderlik programları, hem de biraz önce o bahsettiğim koçluk eğitimleri de aslında bu yatırımın çok daha iyi bir sonuç vermesini ve benim kariyerimi daha iyi şekillendirmemi sağladığını da söylemem lazım. Ben kadınların teknoloji sektöründe de bütün iş hayatında da gerçekten varlıklarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık on dört yıldır, on beş yıldır teknoloji sektöründeyim. Biraz daha kadın sayısı, kadın lider sayısı anlamında daha dezavantajlı bir sektör. Ve burada belki de aslında bizim çok daha erken yaşta okullara inmemiz, belki teknoloji sektörünü seçecek kadın sayısını artırmamızın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada da bazen gelişmeler bizim gözümüzü korkutabiliyor. Halbuki teknoloji en çok kendisini geliştiren, en yenilikçi. Bunun gerçekten bir tarafından tuttuğumuz zaman kendimizi de çok rahatlıkla geliştirebileceğimiz bir alan. O yüzden de hem bu sektörde hem de farklı sektörlerde bir kere kadın adayların çok meraklı olmalarını, çok cesur olmalarını, denemekten korkmamalarını tavsiye ediyorum. Hayatta ne yapmak istediklerini önce bir farkına varsınlar. Kendi güçlü alanlarının, gelişim alanlarının ve kendi değerlerinin farkında olsunlar.
Ne yapmak istediklerini iyi analiz etsinler ve bu yolda da, o yapmak istedikleri yolda da karşılarına çıkan engellerden korkmasınlar. Belki bizim bugün en çok korktuğumuz şey hata yapmak ama hepimiz hata yapacağız. O yüzden de kimi zaman düşeceğiz, kimi zaman kalkacağız, kimi zaman karşımıza zorluklar çıkacak, kimi zaman bir takım meydan okumalarla karşılaşacağız. Ama bunlardan yılmamak, bunların bazen üzerine gitmek ve en önemlisi de aslında güçlü alanlarımızda farkında olmak benim kadınlara, hemcinslere en büyük tavsiyem olacak. E, iş hayatında çok fazla kadın olduğum için dezavantajlı olduğumu düşündüğüm, e, zorluklarla başa çıkmak zorunda kaldığım çok fazla olay yaşamadım. Tabii ki iş hayatının kendi getirdiği bazı zorluklar oluyor. İş hayatının kendi getirdiği farklı dinamiklerle farklı şekilde başa çıkmak da gerekebiliyor. Eğer sizin zaten yetkinlikleriniz, nitelikleriniz, sizin motivasyonunuz aslında yeterliyse bunların bir şekilde üzerinden, üstesinden gelebiliyorsunuz. Tabii şöyle bir gerçek var. Toplumun ne yazık ki kadına yüklediği farklı rollerde olduğu için annelik gibi, işte evin bir takım işleri gibi, bunu belki de en çok pandemi döneminde yaşadık aslında. Bunlarla beraber bu iş yaşam dengesini bazen sürdürmek, bazen e, rollerin karışabilmesi, bazen başka rollerinize, dediğim gibi evle ilgili veya annelikle ilgili başka rollerinize öncelik verdiğiniz gibi durumlar karşınıza çıkabiliyor. Ama ben hep şunu çok savunuyorum. Gerçekten de isteğimiz, motivasyonumuz, kendimizi geliştirme isteğimiz, kendimizle ilgili aslında cesaretimizin de bütün bu zorlukların da üstesinden geleceğini düşünüyorum. Şimdi liderlik tarzımı tek bir tarz olarak tanımlayamıyorum. Çünkü sanıyorum ki bu geçen yılların hepsi işte deneyimlerle, farklı şartlarla karşılaşmakla birden fazla aslında tarz edinmemizi de sağladı. Çok e, sevdiğim bir benzetme var, o liderin takım çantası. O takım çantasının içinde farklı şartlar altında, farklı durumlarda hep kullanmanız gereken farklı farklı araçlara ihtiyacınız olabiliyor. Ben de biraz kendimi birkaç tane stilin birleşimi olarak da tanımlayabilirim. Çünkü çok otoriter e, olmamız gereken zamanlar da olabiliyor. Eğer stres altındaysak, baskı altındaysak, büyük bir işi çok büyük bir hızla yetiştirmemiz gerekiyorsa biraz daha otoriter liderlik. Ama kimi zaman daha ileriye dönük, daha yenilikçi, daha yaratıcı bir iş çıkarmak istiyorsak biraz daha vizyoner liderlik veya kimi zaman aslında demokratik liderlik. Bütün bunların harmanlanması ve doğru yerde, doğru zamanda bunun kullanılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yapı olarak da biraz e, duygusal taraflarım da kimi zaman ağır basabiliyor. E, o yüzden de insan benim için çok değerlidir. İnsan ilişkileri çok değerlidir. Hayattaki önceliklerimiz, hayattaki e, sıkıntılarımız, dertlerimiz, bunların hepsini de çok çok önemserim. Hem kendi ekibime, takım arkadaşlarıma hem de aslında şirkette sürdürmekte olduğum liderlikte de bu özellikle pandemi dönemiyle beraber çok sık bahsetmeye başladığımız bu şefkatli, daha anlayan, daha anlayışlı liderliği de daha da fazla artık e, sürdürmeye başladığımızı söyleyebilirim.
Bunda tabii ki zorlandığımız dönemlerde oldu. Ben de iki çocuk annesiyim. Dolayısıyla işin çok baskın gelmesi gereken zamanlar olabiliyor. Ailenin daha ön planda olması gereken zamanlar oluyor. Bunun ben çok net ve çok e, aynı tarzda bir iş yaşam dengesi, iş özel yaşam dengesi olması gerektiği şartına çok da fazla inanmıyorum işin açıkçası. Bir kere şunu çok farkında olmak lazım. Evet, kimi zaman işim biraz daha ön planda olacak, kimi zaman ailem daha ön planda olacak. İşimi daha fazla önemsediğim ve ön plana aldığım zaman ailemi geri plana attığım için hayal kırıklığı veya suçluluk duygusu hissetmiyor olmam lazım. Veya tam tersi, kimi zaman ailemi daha ön plana alıyorsam da işimi ihmal ettiğimi düşünmemem gerekiyor. Bunların dönem dönem değişen bir dengede, değişen oranlarda hayatımızda olduğunun bilincinde olmamız gerekiyor. Çünkü bir tanesindeki bir aksama diğerleri de gerçekten çok etkiliyor. Hangisine ihtiyacım daha fazlaysa, hangisine daha fazla konsantre olmam gerekiyorsa iyi bir planlamayla, iyi bir organizasyonla ben hep bunu sağlamaya çalışıyorum. Ama önemli olan hiçbir zaman bir diğerini e, ihmal ettiğimizi e, veya göz ardı ettiğimizi hissetmiyor olmamız. Ben iki bin bir yılındaki, belki bunu dinleyen pek çok genç arkadaşımızın doğduğu zamanlar olabilir veya çok küçük yaşlar olabilir. iki bin bir yılında o bankacılık krizinin ortasında bir bankada insan kaynakları yöneticisiydim. Çok büyük krizleri yaşadık. Çok büyük küçülmeler, daralmalar, ekonomik zorlukları bizzat yaşamış da bir kişiyim. Orada hep şunu düşündüm aslında. Benim yaptığım işin başkalarına bir faydası var. Dolayısıyla benim biraz daha sağlam durmam gerekiyor ki aslında bu faydadan, aslında benim duruşumdan, benim yaklaşımımdan belki fayda sağlayacak çok fazla sayıda insan olacak. O yüzden de belki başka bir iş yapıyor olsaydım kriz dönemlerinden biraz daha etkilenebilirdim ama insan kaynakları alanında çalıştığınız zaman başkalarının da sorumluluğunu daha fazla hissediyorsunuz. O yüzden de daha güçlü durmanız gerekiyor, daha ayakta durmanız gerekiyor. Orada işte bu yaptığım işin anlamı ve yaptığım işin yarattığı etkiyi çok çok göz önüne aldım. Biraz da yapı olarak da daha başarı odaklı bir insanım. Biraz hatalardan ders çıkarmayı da seviyorum. O yüzden de kriz dönemlerinin hepsini ben bundan nasıl bir fırsat edinebilirim? Ben buradan nasıl bir öğrenme noktası çıkarabilirim? Ben bunu kendime bir geliştirici nokta olarak nasıl katabilirim diye baktım. Sanıyorum onlar beni o dönemlerde biraz daha ayakta tuttu. Çok oldu. Halen de olmaya da devam ediyor. Ben de umuyorum ki hem bugün hem de gelecekte başkalarına ilham olabilirim. Bunun çünkü çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Rol modelin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Geçmişte çalıştığım pek çok yönetici ilk işe başladığım günden hala bugün bile bende çok büyük etkisi olmuş, beni çok geliştirmiş, beni belki çok zorlamış ama bu zorlamayla da aslında daha çok gelişmemi sağlamış çok fazla yöneticim oldu. Şimdi isim atlamamak adına belki isim söylemek de çok doğru olmaz ama bugüne kadar gerek bankacılık sektöründe, gerek telekom sektöründe ve şimdi teknoloji sektöründe yaptığım bütün bu çalışma hayatımda gerçekten her bir yöneticimden Onların liderlik tarzlarıyla, onların yaklaşımlarıyla, onların bana kattıklarıyla çok çok şey öğrendim. Ee, özellikle mentorluk noktasında e, herhalde o telekom dünyasındaki yöneticilerimizin e, o yakın davranışları, o bizi daha da fazla e, işin içine çekme çabaları, daha da fazla aslında kendimizi geliştirmemize yaptıkları yatırımlar da e, bizim aslında bu konularda biraz daha gelişmemizi, hatta benim de şimdi kendi takımımı, kendi ekip arkadaşlarımın gelişimine daha da çok önem vermemi de sağladı. O yüzden de buradan da onları da bir anmış ve bir selam da göndermiş olayım. Ben gelişime çok inanan bir insanım. Zaten e, yaptığım işin de çok büyük bir kısmında bu yer alıyor. Çünkü potansiyelin çok önemli olduğunu düşünüyorum ama potansiyelin de bir performansa dönüşmesi gerekiyor. Hayatın her alanında aslında böyle. Bizim gerçekten yapabileceklerimizin farkına varmamız ve bu yapabileceklerimizi hayata geçirmemiz çok çok önemli. Öncelikle kendi ekibimden biraz bahsedeyim. Gerçekten her birinin her sene mutlaka kendilerini geliştirmek üzerine, birbirlerinden öğrenmek üzerine, öğrendiklerini de aslında işe ve hayata geçirmek üzerine bir takım hedefler mutlaka veriyoruz takım olarak. Bunu gerçekten de güzel yaptığımızı düşünüyorum. Bizim her ay öğrendiğim iyi oldu buluşmalarımız vardır. Her birimiz o ay ne okuduk, ne duyduk, ne seyrettik, hangi konferanstan bir ilham aldık, bunu birbirimizle paylaşırız. Çünkü birbirinden öğrenmenin de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Keza aynı şekilde aslında organizasyonda da bunu yerleştirmeye çalışıyoruz. Yine organizasyonda da e, şimdi teknoloji sektöründe olanlar da belki biraz daha bu e, kelimelere de aşinalardır. Bizim işte chapter'lar dediğimiz, guild'lar dediğimiz çok fazla öğrenme yolları vardır. Öğrenme e, oluşumları, zümreleri vardır. Çünkü e, uzmanlığın tek başına bir uzmanlık olması değil, bu başkalarıyla paylaşıldığı zaman, başkalarıyla büyüdüğü zaman gerçekten çok çok kıymetli oluyor. Bir işi çok iyi öğrenmenin yollarından bir tanesi bir işi gerçekten başkalarına da öğretebilmek. O yüzden de öğrenen bir kültürü sağlamak, kültürde, organizasyonda insanların, bütün çalışanların birbirlerinden öğrenmelerine zemin hazırlamak da bizim en önemli önceliğimiz.